Darbe kaynaklı Wi-Fi ve şebeke arızası var. Genelde iPhone 13'lerde katmanda kopuklar çok fazla karşıma çıkıyor. Bol flux'la 200 derecede sökebilirsiniz. Fazla ısı anakarta zarar verebilir. Ama ben burada biraz daha fazla ısıtarak katman yamuk olduğu için biraz esnemesine izin verdim. Biraz daha düzleşiyor. Tabi her ustanın tekniği farklıdır. Bazıları eliyle genleştirerek düzeltmeye çalışıyor. Eski lehimleri tamamen temizlemeniz gerekiyor. Hem üst hem alt katmanda. Yapacağınız kalıp sağlıklı olmayabilir. Çünkü iki farklı lehim birbirine tam karışmayabilir. Üzerindeki lehimleri tamamen alın. Katmanı kazıdıktan sonra yolları ölçün. Çünkü farklı bir yolu çekebilirsiniz ya da şaseye kısa devre yapabilirsiniz. Bu cihazın açmamasına neden olabilir ya da arızayı çözemezsiniz. Yanlış bir veri yolu ya da RAM beslemesini kısa devre edersiniz, cihaz açmaz. Sıvı lehimin çok yağlı olmaması gerekiyor. Bir de taze olması lazım. Yani kutuyu açtıktan sonra birkaç hafta içinde kullanmazsanız atın. Lehimin kalitesi işinizi çok etkiler. Separatörün üzerinde sıvı lehimlerin boncuk boncuk olmasını bekliyorum. Sonra tinerle temizleyeceğim aradaki kalan lehim parçacıklarını. Sonra üst katmanı takacağım. Bu arada üst katmandaki yolları onardım. Video çok uzun oluyor diye gösteremiyorum. İşlem bu kadar.